Oyuncu ekipmanlarında rekabet hiçbir zaman durmuyor ama iki bin yirmi dördün sonunda bu sahneye yeni bir isim girişi yaptı: Section. Henüz geçtiğimiz yıl kurulan marka her oyuncunun rekabet sahnesinde güvenebileceği bir ekipman üretme iddiasıyla yola çıkmış. Oyuncuya gerçekten kontrol hissi veren, erişilebilir fiyatlı ama güvenilir performans sunan ürünler ortaya koyma iddiasında olan bir marka ve bu vizyonun ilk adımı da X R bir serisi olmuş. Biri kablolu X R bir, diğeri kablosuz X R bir Wireless. Tasarım çizgileri ortak, karakterleri ortak ama kullanım tarzları tamamen farklı iki fare. Bugün bu iki taze fareyi tüm detaylarıyla inceliyorum. Evet, tasarım tarafında her iki modelin de aynı ergonomik yapıyı paylaştığını söylemek lazım. X R bir serisi simetrik gövdesi, elin içini dolduran arkası ve hafif mat yüzeyiyle ilk temas anında rahat hissettirecek türde fareler. Hem palm hem claw, yani pençe tutuşlarında doğal bir kavrama sağlıyor. Uzun kullanım süresinde eli yormayan, avuç içinde tatlı bir denge oluşturan bir form olduğunu söyleyebilirim. Kavisleri abartılmamış, gereksiz çıkıntılar kullanılmamış. Burada Section'ın önce tutuş sonra estetik yaklaşımını net şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada her iki modelde de kaydırma tekerleğinin içinden avuç altına denk gelen, e, Section logosundan ve farenin arka alt kenarlarından yayılan R G B ışıklandırmaları bulunuyor. Işıklar fazla agresif değil, aksine tasarıma hafif bir oyun kimliği katan dengeli bir parlaklık sunuyor. on iki hazır R G B modu değiştirilebiliyor. İsterseniz tamamen kapatarak daha sade bir kullanım da elde edebiliyorsunuz. Kısacası X R bir serisi şekilden önce ergonomiye odaklanan bir tasarımı R G B ile hafifçe renklendirerek ortaya hem işlevsel hem de göze hoş gelen bir oyuncu faresi koymuş. Kablolu X R bir modeli yapısıyla oyun sırasında kesintisiz ve istikrarlı bir kontrol isteyen oyunculara hitap eden bir fare. Kutusunu açtığınızda içinden farenin kendisi, yedek skatezler ve stickerlar çıkıyor. Sade ama işlevsel bir kutu içeriği var. Özellikle yedek skatezlerin eklenmesi gerçekten güzel bir detay olmuş. Cihazın en dikkat çeken bileşeni ise Supermesh örgü kablosu oluyor. Bu kablo klasik sert, sürtünen, e, gaming kabloları gibi değil, hem esnek hem hafif bir yapısı var, hem de masada takılmadan akıyor. Hatta eliniz alıştığında kablolu bir fare kullandığınızı bile çoğu zaman unutuyorsunuz diyebilirim. Özellikle F P S oyuncuları için bu, e, flick shot ve hızlı yön değiştirme, e, anlarında ciddi bir avantaj sağlayacaktır. Performans tarafına geldiğimizde X R bir Wired on iki bin sekiz yüz D P I'ye kadar ölçeklenen hassasiyetiyle gayet ince ayar imkanı veriyor. Sensör hızlı ve kararlı. Ani hareketlerde sapma yapmıyor. Takip performansı gayet stabil.
yüz on iki gramlık bir ağırlığı var ee, ve bu tabii kablo bloğu dahil olarak üzerinde. Bu kağıt üzerine baktığımızda yüksek gibi görünse de yüz on iki gramlık ağırlık, e, oyunda bu ağırlık kontrol hissini güçlendiren bir faktör haline geliyor. Ee, onu söyleyebilirim. Spray kontrolü, takip, e, hareketi ve, e, sabit atışlarda X R bir Wired'ın daha oturaklı bir karakter sunduğunu söyleyebilirim. Bu modelde sensör olarak ise A sekiz yüz yirmi beş optik sensör kullanılmış. Sensörün resmi dokümanına göre, e, saniyede yedi bin kare işleme kapasitesine sahip. Bu da, e, yüzey üzerindeki hareketi oldukça, e, sık örnekleyen bir yapı anlamına geliyor. Maksimum altmış R P S hıza sahip ve yirmi G hızlanma değeri içeriyor. Sensörün giriş orta seviye oyuncu farelerinde görülen stabil performans çizgisini taşıdığının, e, bize göstergesi bu değerler. Profesyonel e-spor sensörleri kadar uç noktada olmasa da rekabetçi oyunları hedefleyen herkes için yeterli bir hız ve doğruluk sunduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda özellikle F P S ve MOBA türü oyunlar için uygun olduğunu rahatlıkla ifade etmek doğru olacak. Polling rate değeri tarafına baktığımızda ise burada da bin hertz'e kadar destek verdiğini görüyoruz. Ee, X R bir Wired'ın tepki süresini gözle fark edilemeyecek kadar da düşük bir noktaya da çektiğini de söylemek lazım. Kısacası farede yer alan bu sensör işini doğru yapan bir karaktere sahip. Özellikle istikrarlı izleme, yani tracking noktasında spray, e, transfer ve düşük D P I ile oynanan kontrollü oyun tarzında beklenenden daha dengeli bir performans ortaya koyuyor. E, bu aralık profesyonel F P S oyuncularının en çok zorladığı kullanım senaryosudur ve e, sensörün bu seviyede bile çizgisini bozmaması X R bir Wired'ı, e, fiyat segmentine göre gerçekten güçlü bir seçenek haline getiriyor. Kablosuz X R bir Wireless'a geldiğimizde ise kutusundan yine fareyle birlikte yedek skatezleri, stickerları ve bir ucu U S B C, diğer ucu U S B A kablosu çıkıyor. Bu kablo hem fareyi şarj etmeye yarıyor hem de isterseniz fareyi doğrudan kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz tabii ki. Yani kablosuz modda piliniz bittiğinde, e, oyuna devam etmek için beklemeniz gerekmiyor şarj ol-, olması için. X R bir Wireless'ın en büyük, e, avantajı seksen yedi gramlık, e, hafifliği. Bu derece, e, hafif bir, e, fare özellikle rekabetçi oyunlarda, ani dönüşlerde, düşük sensörlü atışlarda ve tempo yükseldiğinde ciddi özgürlük sağlıyor. Triple mod desteği mevcut. Yani fareyi hem Bluetooth hem iki nokta dört gigahertz hem de kablo olarak kullanabiliyorsunuz. Bu günlük kullanımda pratik bir esneklik sunuyor. Ancak gerçek kullanımda şunu açık şekilde söylemek lazım. Bluetooth modunun performansını iki nokta dört gigahertz kablosuz modundan daha zayıf bulduğumu da ifade edeyim. Ee, ofis işleri basit günlük kullanım için yeterli olsa da oyun tarafında gecikme hissedilebiliyor. Bu çok şaşırtıcı değil. Ee, bu kategoride çünkü pek çok gaming mouse'a baktığımızda durumun böyle olduğunu görüyoruz. Fiyatı ile bir hayli rekabetçi olan Section X R bir Wireless'ın asıl gücü iki nokta dört gigahertz modunda. E, bu modda gecikme minimum seviyede. E, kablolu modellere, e, oldukça yakın bir tepki süresi, e, sunduğunu söyleyebilirim ve oyun içinde ani hareketlerde herhangi bir kopma ya da takip kaybı yaşatmıyor. Bu farenin sensörü ise PixArt P M V üç bin üç yüz yirmi beş olarak karşımıza çıkıyor. Bu sensörün resmi doküman değerlerine baktığımızda da özellikle fiyat performans segmenti için gayet dengeli bir yapı, e, yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Burada, e, P M V, e, üç bin üç yüz yirmi beşte donanımsal olarak, e, beş bin C P I çözünürlük, e, mevcut. Ancak yazılım üzerinden on bin D P I'ye kadar ölçekleme yapılabiliyor. İzleme hızı tarafında da sensör bize maksimum yüz I P S, ivme tarafında da, e, yirmi G değerine sahip. Bu da hızlı hareketlerde sensörün izini kolay kolay kaybetmeyeceği anlamına geliyor. Ayrıca, e, değişken yapıda çalışan üç bin dört bin altı yüz F P S tarama hızı yüzey takibinin sürekli stabil kalmasını da sağlıyor. Diğer yandan X R bir Wireless, e, seksen yedi gramlık hafif gövdesiyle beraber, e, bu özellikle bu sensörle bu hafiflik birleştiğinde özellikle F P S oyunlarında akıcı bir hissiyat oluşturuyor. E, ani flick hareketlerinde fare çok kolay hızlanabiliyor. Düşük D P I kullanan oyuncular için de kontrolü bozmayacak kadar tutarlı bir çizgide kalıyor. Yani bu sensör rekabetçi, oyun oynayan ve stabil takip isteyen kullanıcılar için fazlasıyla yeterli bir performans sunuyor diyebilirim. Pil tarafına baktığımızda da X R bir Wireless'ta otuz dört saate kadar kullanım süresi sunuluyor. Ee, pek tabii ki bu değer R G B açık kapalı işte, e, ve kullanım yoğunluğuna göre, fare kullanım yoğunluğunuza göre değişiklik gösterebilir. Ancak kablosuz bir fare için yeterli seviyede olduğunu söylemek lazım. Diğer yandan şarjı bitse de zaten kablolu olarak, e, kullanırken aynı anda da fareyi şarj edebiliyorsunuz. Her iki modelle Section'ın yazılımıyla kontrol edilebiliyor. Markanın resmi web sitesi üzerinden bulabileceğiniz, indirebileceğiniz yazılım üzerinden, e, D P I profillerini, R G B modlarını, e, makro atamaları ve polling rate gibi temel ayarları yapılandırabiliyorsunuz. Arayüzü de karmaşık değil, öğrenmesi kolay. E, yazılım tarafında tabii ki evet seçenekler, e, şimdilik çok geniş değil baktığımızda. Fakat X R bir serisinin markanın, e, ilk ürünleri olduğunda unutmamak lazım. Üstelik geçmişte, e, sektöre yeni giren birçok markanın ilk modellerinde yazılım desteği bile, e, göremediğimizi düşünürsek Section'ın bu aşamada temel ama işlevsel bir yazılım paketiyle başlaması gayet olumlu bir adım. Diğer yandan her iki modelde de toplam altı adet, e, programlanabilir tuş bulunuyor ve yazılım üzerinden bu tuşları kişiselleştirebiliyorsunuz. Yeterli esneklik sağlanmış burada da. E, tuşların yerleşimi de klasik bir oyuncu faresi düzeninde sunulmuş. Sol tarafta baş parmakla kolayca ulaşılabilen ileri geri tuşları, e, üstte sol ve sağ ana tıklama tuşları, onların arasında da hem kaydırma görevi gören hem de tıklanabilir bir scroll tekerleği yer alıyor. Tekerleğin hemen arkasına konulanan D P I değiştirme tuşu ise oyun içinde hassasiyetinizi hızlıca değiştirmek istediğinizde çok işinize yarayacak. Yazılım üzerinden de tabii ki bu tuşların tamamını yeniden atayabiliyorsunuz. Makro kombinasyonlarını hazırlayabiliyorsunuz. Evet, Section X R bir serisi Türkiye pazarında e, rekabeti hareketlendirecek bir başlangıç olmuş. X R bir Wired kablolu olan model daha stabil, daha oturaklı bir kontrol sunarken X R bir Wireless ise daha hafif, daha özgür ve günlük kullanımda çok yönlü bir karakter taşıyor bize. Ortak tasarım dili, ergonomisi, R G B seçenekleri, yazılım özellikleri ve erişilebilir fiyatlandırma iki modeli de kendi kategorisi için güçlü bir alternatif haline getiriyor. Kısacası Section yeni bir marka olabilir ama X R bir serisi doğru yerden başladığını gösteren başarılı bir ilk adım olmuş. E, bence öyle söyleyebilirim. Fiyatları ise X R bir Wireless, e, bin beş yüz doksan dokuz lira, X R bir kablolu Wired modeli ise dokuz yüz doksan dokuz lira şeklinde. Eğer siz de güçlü bir başlangıç yapmak istiyorsanız ve ayırdığınız bütçede çok yüksek değilse bu iki modeli yakından incelemenizi tavsiye ederim. Hep benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Buradan abone olmayı, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.